Türkiye'de son üç seçimde biz hani böyle istisnai e, halleri de gördük. Sadece bu tür hani dedikoduları veya ne bileyim tartışmaları değil. Yani on yedi yirmi beş Aralık gibi böyle ciddi ciddi e, bir takım girişimleri de gördük. Dolayısıyla her seçim öncesinde ben bu tür tartışmaların, bu, bunun benzeri tartışmaların olmasını bu yaşanan türbülansa ve mücadeleye bağlıyorum. Yani e, bir yönüyle e, bu seçim aslında o anlamda çok e, sade geçiyor. Yani başkanlık sistemi tartışmasını kenara koysanız nedir bu e, seçimler, seçim tartışmaları neredeyse başladı. Yani mitingler başlayacak neredeyse e, parti liderleri. Ama ortada şöyle ciddi bir tartışma yok. Yani bu da bir tartışma gündemi oluşturmak şeklinde sunulmuş bir şey gibi görünüyor. Yani malzeme gibi görünüyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde ciddi bir e, şey yakalama sorunu var. Yani bir hava yakalama sorunu var. Bunu ve bunu bir türlü yakalayamadı. E, sen hani dedin ya sen işte bu parti tarihinde görmediği bir saldırıyla karşı karşıya kaldı ama e, C H P bundan istediği şeyi de çıkaramadı. Gücü de çıkaramadı. Yani düşünün ki yüzde otuz beşlerle iktidar olunur mu bu memlekettenin hesabı yapılıyor C H P tarafından. Kılıçdaroğlu yüzde otuz beşi söyledi. Sonra da işte AK Parti'nin yüzde otuz dört küsürle iktidar olduğunu hatırlattı. Tabii o zaman e, diğer partilerin e, dışarıda kaldığı bir ortamda ve AK Parti'nin de hani yüzde yirmi falan alacağı herhalde düşünülerek böyle söyleniyor.
Yüzde kırk beşi de yüzde kırk beşi de
Yoksa aksi takdirde nasıl olacaksa bu. Şimdi bu seçim e, gündemimizin e, aslında e, tartışmalarının sınırlı olduğunu da gösteriyor. Yani ve ne kadar uçucu olduğunu da gösteriyor. Gerçek bir gündem değil yani bu.